Buyur baba. Bir şey mi dedi?
Mehmet'i de
Mehmet yattı. Yattı yattı.
yattı bu. Beni hastanede mi yıkarlar ki?
Bilmiyorum.
Herhalde, herhalde öyle galiba. Hanımı götürdüler, orada yıkadılar ya.
E sen niye bugün bunları söylüyorsun ki? Sen bugün niye bunları söylüyorsun?
Ya benim aklım niye gitmedi? Aklım başımda ama ben öleceğim, öldüm yani.
Ölmedin baba sen daha. Daha ölmedin, şu anda yaşıyorsun. Dünyadasın.
Allah Allah.
Rüya gördün herhalde.
Hayret ya. Aklım başımda ya. Niye ölmedim bilmem ya. Aklım Allah daha almadı ha. Allah Allah.
İşte can, canlısın da ondan canlısın. Rüya falan gördün herhalde.
Elhamdülillah. Ne kadar şükretse bak. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Ya Rabbel Alem, elhamdülillah. Ne kadar şükredeyim ah. Elhamdülillah. Herhalde kapıya gömecekler de. Ben ne diyorum? Ee, babamın ruhuna okuyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Babam ölen, ben öleceğim, ölüyorum ya işte. Ama ben sanki kabre girmeyeceğimmişim gibi, kabre girmeyeceğimmişim gibi okuyacağım diye uğraşırım babamı. Kabrine falan gitmek isterim yavrum. E ben kabrine nereye gideceğim?
Allah.
Aklım başımda ya. Hayret ya. Baban anana selam söyle.
Aleykümselam. Hadi sen biraz uyu. Sen biraz şimdi uyu. Azıcık bir uyu istersen şu bezi gence kadar oldu mu? Tamam. Hadi.